Araklı Belediye Başkanı Recep Çebi bugün açıklama yaptı. Tarım Kredi Kooperatifi olacak burası. Eski ismi Ali Usta. Yani daha ucuz halka hizmet için gıda maddesi ve sebze. Yani Tarım Kredi Kooperatifi. Sayın Cumhurbaşkanımızın ülke genelinde başlatmış olduğu market uygulamasının bir tanesi de Araklı'da olacak. Vatandaşa daha ucuz gıda hizmeti sunulacak. İnşallah böyledir. Araklı için güzel olur. Neresi derseniz tam otogarın karşısında Ali Usta'nın eski yeri, eski Ali Usta diyelim buraya. Yeri de şurası. Tam otogarın karşısı Ali Usta. Araklı Belediye Başkanı Recep Çebi açıkladı bugün. Burada Tarım Kredi Kooperatifi kurulacak. En kısa zamanda da açılışı yapılacak. Çalışmalar başladı burada. İnşallah Araklı adına hayırlı olur. Ama bizim temennimiz Araklı esnafının kalkınmasıdır. Bunu da buradan söylemeden edemiyorum. Çünkü niye diyeceksiniz? Küçük esnaf bitti. Bu büyük alışveriş merkezleri paran olmadığı zaman seni hiç gaye bile almaz ama küçük esnafımıza paran olmadığı zaman gider alışverişini yapabilirsin. İcabında ay sonu da gider verirsin ama maalesef paralarımız bu büyük, büyük alışveriş merkezlerine gidiyor. Yani Türkiye bu duruma geldi. Ama inşallah burada ucuz bir şeyler satılır. Öyle diyorum ben. Çünkü temennimiz o yönde, çok müthiş bir şu anda pahalılık var. İnşallah Araklı için hayırlılara vesile olur. Tekrar söylüyorum. Tam otogarın karşısında burada ışıklarda eski ismi Ali Usta diyelim, buradan Ali Usta burayı kapattı. Bura belediyenin olduğu için burada bir tarım kredi kooperatifi kuruluyor. Recep Çebi yaptığı açıklamada Araklı Belediye Başkanı en kısa sürede de açılışı yapılacağı yönünde söylendi. Hemen Fatih Camisi'nin yan tarafında. Buradan bunu da söyleyelim. Araklı için inşallah hayırlara vesile olur diyelim. Daha ucuz bir, kaliteli bir hayat temennisiyle kazanan Araklı olsun.